Efendim, Allah gecinden versin, herkesin bir vasiyeti vardır muhakkak. Bizim herif de ölmeden evvel vasiyetini yazmış, bir türlü ölmüyor ki vasiyetini yerine getireyim.
Sen avucunu yala, ben ölmeyeceğim.
Ölmeyip de ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım, kazık kakacağım.
Canım, Allah gecinden versin.
Avrat milletine güven olmaz. Allah gecinden diyorsunuz. Bir de kavga etti mi Allah tezinden diyorsunuz.
E ne olacak, erkeğin ise 6 ay yaşar.
Sen onu ters söylüyorsun. Avrat ölüsü, beygir ölüsü, kapı arkasında bekler sürüsü kızım.
Hadi vasiyetini oku da hep beraber dinleyelim.
Ben ölürsem Antep pekmezi ile yusunlar. Mezarımı da tereyağından kazsınlar. Pişmaniye helvasından kefen bezi biçsinler.
Ben hiç böyle ölüm görmedim.
Sen karışma, bu yeni çıktı. Kürt böreğinden başucuma mezar taşı diksinler.
Oh, ne ala.
Bulgur pilavıyla torpağımı atsınlar.
Mezarda ne yapacaksın bu kadar yiyeceği?
Aç mı kalacağız? Yanı sıra kulüp rakı bol olsun yekte, yekte anam yekte. Pastırmalar denkte, ne olursa olsun kardeş bu gençlikte. Yağda pişmiş yumurtadan hoşlanmam.
Niye hoşlanmazsın?
Fazla yedim sıcaktan kaşıntı yapıyor. Taze somun gelmeyince başlamam. Yetişim de misket şarabı.
Oh, ne güzel ölüm.
Yetiş yekte, yekte anam yekte. Pastırmalar denkte. Ne olursa olsun kardeş bu gençlikte. Makarnanın sebebi ne? Ben yoğurda çok küstüm.
Hayrola?
Sarımsaklı mantıya da bugün yerde bir düştüm.
Yine nerelere düştün, gözü kör olasıca herif.
Bostan kuyusuna düştüm. Öğlen yemeğinde kımyalı ıstapanakla selamı kestim.
Ne ne ne, bir daha söyle bakayım.
Kımyalı ıstapanakla.
Hay diline eşek arısı soksun çatlak.